Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Vallahi kızım, bu devre göre bir insanın geçinmesi, yani ailenin geçinmesi vallahi 7-8 milyar para ancak kurtarır eğer kiracıysa da. Ama ne yapalım işte, hükümetin artık kararı ne olacağını bilmiyorum. Yani 5'ten aşağı olmamalı.
Asgari 4000 aşağısı olmaması lazım. En azından yani. Çünkü şu an zaten ev kiraları 1,5 milyar. Bir ailenin geçindiğini düşünürseniz, 5-6 kişi bir ailenin geçindiğini düşünürseniz zaten 2,5 milyara kira, elektrik, suya gidiyor. Bu öğrenci nasıl okul okuyacak, insanlar nasıl geçinecek? Zaten malum zamları görüyorsunuz. Zaten iktidardaki parti zaten sorunlu bir parti. Şu anda insanlar aç. İnsanlar hırkıza meyilliler. İnsanları bu şekilde bunu atlatmak için en az 4 milyar, 5 milyar asgari ücret vermeleri lazım ki insanlar yaşayabilsin. Zaten şu an yaşam çok zor olmuş.
Ne yaparsa yapsın. Enflasyonu yakalayamadıktan sonra istersen 10 milyon yapsın. Enflasyon da onun iki katı ilerler. Anlatabildim mi? Mühim olan enflasyonu yakalayabilmesidir. Asgari ücretin artması değil. Enflasyonu yakalayabilmesidir. Bugün 5-6 nüfuslu ailelerde 10 tane ekmek alıyor, 5 tane ekmek alıyor 10 milyon kızım. Kolay mı bu? Sırf ekmek. Onun için şeydir. Enflasyonu yakalaması şart.
Asgari ücret zaten bilindiği kadarıyla 4000 bilmem kaç seviyelerinde söyleniyor. Bu rantlara çıkacağı söyleniyor. Zaten biz millet olarak böyle bir seviye olmasını istiyoruz, bekliyoruz. Çünkü siz de bir burada bizim gibi çalışansınız. Biz de zaten öğrenciyiz. Bu eğer olursa ailevi bakımından bizi de en azından müreffeh seviyesi olmasa da güzel bir yere çeker. Yani 4000, 4000 buçuk falan olsa 4,5 falan olsa çok iyi olur.
Valla bilmiyorum çünkü benim hiç ilgim yok onlardan. Ne maaş alıyık ne bir şey alıyık.
Peki asgari ücret alan bir vatandaş geçimini sağlayabiliyor mu?
Sağlamasalar bu kadar millet ne zıkkım yiyorlar. Hele bak. Hiçbir eksiklik var mı? Hiçbirisinden.
Yani ekonomi iyi mi diyorsunuz?
Çok iyi. Millet keyif ediyor ama kudurmuş. Tamam, bu kadar söyleyebilirim.
Peki, teşekkürler.
Hiçbir eksiklik kimsede yok. Olsa bile bak. Var mı?
Siz geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
Çok şükür.
Yapılan şeyler belli yani belediyelerin sözleşmelerinden belli. Zaten 4000 altında hiçbir asgari ücretin olmaması gerekiyor.
Evet. Peki şu an asgari ücret alan bir vatandaş geçimini sağlayabilir mi sizce?
Ya şu anki hayat şartlarına göre 4000 de düşüktür. Yani kirada oturan bir arkadaş şu an Şanlıurfa'da en kötü kira 1,5 milyar. Ekmeğin tanesi 2 TL'yi bulmuş. Yani çok zor bir geçim sürecini atlatıyoruz. Allah vatandaşlarımıza yardımcı olsun. Başka bir şey diyemiyorum.
7500 lira.
Peki şu an asgari ücret alan bir vatandaş evinin geçimini sağlayabiliyor mu?
Sağlayamaz. Kuru ekmek yemesi lazım.
Yani kira verecek 1000 lira. Elektrik, su faturası, telefon faturası 750 lira. 1750 lira. Elinde kalacak 1100 lira. Yani 1100 lirayla nasıl ne alacak? Ekmek olmuş 2 lira. Doğru mu? 3 çocuklu bir aile yani 15 ekmek alsa o da 450 lira. Yani dediğim gibi yanında soğan yer belki, tuz falan. Doyarsa doyar, doymazsa doymaz.
5000'den aşağısı olmaz. Yani ancak o şartlarda insanlar bir nebze rahat bir yaşam sürdürebilir.
Peki şu an asgari ücret alan bir vatandaş geçimini sağlayabiliyor mu sizce?
Yaşadığına şükretsin bence. Evet. Bu şartlarda yaşayamaz.
Lazım 5 lira.
Peki şu an asgari ücretle çalışan bir vatandaş geçimini sağlayabiliyor mu?
Geçim yapabilir mi? Pazara uğrayın bir bakın ya. Ha pahalı.
Yani 4'ten aşağı olmaması lazım.
Ya asgari ücreti yapacakları var ya, onların yapacağı 3500-3700 lira civarı. 5000 liradan aşağı kurtarmaz.
Ama günümüzde asıl olan ekonomik savaş. Türkiye'ye karşı açılmış olan ekonomik bir savaş var. Eğer siz burada gençler farkına varamıyorsanız, Küveyt'te bir profesör dün paylaşmış. Topyekün bütün İslam aleminin Türkiye'ye yardım etmesi gerekiyor diyor. İslam'ın tek kalesi Türkiye kalmış diyor. Osmanlı hilafetinin temsilcileri Türkiye'de diyor. Ekonomik memizi çökertmeye çalışıyorlar. Bakın şu burada
Ekonomiyi kim çökertmeye çalışıyor sizce?
Avrupa ve içimizdeki Avrupalılar. Onlara yardım edenler. Ürdün bak burada. Ürdün çok küçük bir yer. Ekonomisi çok zayıf. Altyapıları yok. Perişan bir durumdalar. Saddam döneminde Saddam onlara bütçeden yardım ediyordu. Şimdi onların dinarı bizim 1,5 dolar ediyor. Biraz bunu düşünün. Niye onların dinarı 1,5 dolar ediyor da benim ekonomim düzgün?
Peki
Milli savunma sanayim ilerlemiş. Birçok ülkeye biz ihraç ediyoruz. Buna rağmen niye dolar şimdi 20 bin liralara yaklaşmaya çalışılıyor? Parasal bir savaş başlatılmış. Yani şu anda artık partiler üstü bir durum var. Ülkemize sahip çıkalım, vatanımıza sahip çıkalım, namusumuza sahip çıkalım. Suriye'nin namusu elden gitti, Irak'ın namusu elden gitti, Libya'nın namusu elden gitti, Yemen'in namusu elden gitti. Bacım, kızım, namusunuza, vatanınıza sahip çıkın gençler. Aldatmasınlar sizi. Dolar 30 lira da olsa iktidardan vazgeçmeyin. Ben iktidar yanlısı bir şey değilim. Fakat vatanımız elden gidiyor. Bu oyun. Suriye'de, Irak'ta da aynı oyunu oynadılar, başardılar. Biz ayıldık. Bizim bak Suriyeliler gibi, Iraklılar gibi gidecek bir yerimiz de yok. Vatanımız da yok. Allah için namusunuza, vatanınıza sahip çıkın.
Peki ekonomiyi neden çökertmeye çalışıyorlar?
Baştaki adamı istemiyorlar.
Neden istemiyorlar?
Çıkarlarına ters hareket ediyor. Eskiden böyle esas duruşa geçip her istediklerini, taleplerini yerine getiren insanlar vardı. Kılıçdaroğlu ve benzerleri siz bilmezsiniz. Benim annemi Kur'an kursundan kaldırdı CHP. Hocasıyla beraber burada Topçu Meydanı'nda Numan Hoca vardı. Numan Hoca vardı burada. Annem onun yanında okuyor, küçük kız. Hepsini beraber götürüyor. Hocalarına hakaret ediyor, dövüyorlar.
Biz yayınlarız.
Sarayönü karakolunda alıkoyuyorlar. Annemin amcası ikindiden sonra gidip onları alıyor. Kur'anların, kitapların üzerine CHP ayaklarıyla çıkmış. Bir daha bu hoca, hoca bir daha bunları okutursan seni perişan ederiz demiş. Bak biz o günlerden bu günlere geldik. CHP'nin arkasındakilerin de kim olduğunu biliyorsunuz. Ben iktidar yanlısı değilim fakat vatanınıza sahip çıkın. Suriye gibi, Libya gibi, Yemen gibi, Irak gibi olmayalım. Myanmar gibi olmayalım. Namusunuza sahip çıkın oradaki kadınlar. Allah'a emanet olun.
Teşekkürler.
5 milyar olması gerekir yani. O kurtarır yani. Başka çare kurtarmaz.
Tamam mı? Biz alıyor az bize veriyor.
Evet.
Emekli para, her şey pahalı olmuş yani.
Ne kadar emekli?
O 1 milyar 800 alıyorum.
Hakkı bu da 5 kez olması lazım ha.
Yani o da ha ben ondan ne idare edeyim?
Kira.
Bir ev kirası 5 milyar.
Ben dedim Cumhurbaşkanı'na gideceğim. Deyim ki Cumhurbaşkanım, ben bundan sen hele idare et. Bu 18 milyondan şey olur mu? İdare olur mu? İdare olmaz.
Peki sizce ne kadar olmalı?
Valla kendisinin şeysine bağlı. Kendi ne değilse biz de ona kabul ederiz ama bir şey gelmiyor parayla. Ben elektrik parası geliyor 200, su geliyor 100. Bunlara verince ne kaldı elimizde? Bir şey kalmıyor. Yani geçimimiz zor yani. Tip şimdi olmuş değiller 200. 200'den biz bir tip alak nasıl? Ne? Yani ona verek 200, 100 ora. Elimizde para kalmıyor.
4000. Hatta 5000 bile olmalı.
Peki şu an asgari ücret alan bir vatandaş geçimini sağlayabiliyor mu sizce?
Hayır, geç sağlayamıyor. 1000 lira kiradan, 1500 lira kiradan desen kalanı elektrik, su, doğalgaz.
Bence 5000 olmalı.
Peki şu an asgari ücret alan bir vatandaş sizce geçimini sağlayabiliyor mu?
Zorlanmaktadır.
Vallahi bilmiyorum, ben anlamıyorum ki. Gene 3000'den aşağı mı değilse?
Peki şu an asgari ücret alan bir vatandaş sizce geçimini sağlayabiliyor mu?
Yok.
Siz şu an geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
Yok inan ki yok.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Ben ki bir buçuk bir yatalak neneye bakayım.
Peki 1500 ile geçimini sağlayabiliyor musunuz?
İnan ki zor, ucuca yetişmiyor.
Asgari ücret en az 4,5 olması lazım.
Peki asgari ücret alan bir vatandaş şu anda geçimini sağlayabiliyor mu sizce?
Yok vallahi geçimini yapamıyor. Bak bunları aldım 50 milyon. Her şey bağlı. Domates 4 milyon, patates 4 milyon, her şey yani bağlı.
4000 olması gerekiyor ki işçiler geçimini yapsınmalı gerekiyor. Şimdi işçiler evini geçindiremiyor. Mesela bir işçi çalışıyor fabrikada, evini geçindiremiyor, çocukları okuyamıyor. Okuyamayınca zorlaşıyor, hayat gittikçe zorlaşıyor yani.
Evet. Peki şu an asgari ücret alan bir vatandaş sizce geçimini sağlayabilir mi?
4000 olursa geçimini sağlayabilir. Mesela öğrenciler okumuyor.
Şu an mevcut asgari ücretle geçim sağlanabilir mi sizce?
Çok nasıl?
Yani şu anda günümüzde asgari ücret alan bir vatandaş zamlanmamış haliyle geçimini sağlayabilir mi?
Yok, sağlamaz. En azından 4000 olması için ki asgari ücretin geçimini yapsın o adamda. Normalde mesela biz çalışıyoruz. Ben kendim şahsen mesela çalışıyorum. 5000 alıyorum. Zor zor kendim geçimini yapıyorum. Ama bir asgari ücretle çalışan nasıl geçimini yapacak? Çocukları nasıl okutacak? Nasıl yani bunun geleceğini sağlayacak? Sağlamaz ki. Çocuklar mesela çoğusu öğrenciler okulu bırakıyor. Çoğusu okula gitmiyor. İş arıyor. Hepsi herkes işsiz güçsüz kalmış yani.
Öncelikle bu ekonomi hani kriz içerisinde tabii ki asgari ücretin belli bir yükseklik olması gerekiyor. Bu bir kesinlik. Günümüz şartlarında her şey pahalı, siz de biliyorsunuz. Hani halk da bunu biliyor. Şu an ortalama olarak yaklaşık asgari ücretin en düşük minimum 5000 olması gerekiyor. O da hani bu şartlarda örnek veriyorum, hani bir pazara gittiğimiz zaman eskiden 50 TL'ye 5-6 parça ürün alabiliyordu ama 50 TL şu an sadece bir ürünle eve dönebiliyoruz. Bu çok kötü bir durum. Tabii ki kriz var. Her ülkede krizimiz var. Bunu herkes biliyor ama yapabileceğimiz bir şey yok. Bu ekonomiye bir çare bulmaları lazım. Asgari ücretimizin gerçekten 5000 lira altında olmaması gerekiyor.
Peki şu an asgari ücret alan bir vatandaş sizce geçimini sağlayabiliyor mu?
Şu anki hayır, geçimini sağlayamıyor. Ekstra gelir olarak tabii ki hani örnek veriyorum, yapabiliyorsa ekstra bir gelir işte çalışmak zorunda kalıyor. Örnek veriyorum, tekstilde çalışan bir adam 6'da çıkıyor, akşam 6'dan sonra giriyor, elektrik mesleğidir. Elektrik işine bakıyordu. Ha, bu şekilde geçimini sağlamaya çalışıyor ama bu şartlarda bu ücretle, asgari ücretle kesinlikle ama geçim sağlanmaz.
Emekliyim de asgari ücretim
Emekli için de aynı şey geçerli.
4,5'tan aşağı olmaması lazım yani en düşüğü.
Peki şu an aldığınız maaşla geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
Vallahi sağlayamıyorum. Ayın 8'i 28'inde maaşımı aldım. Cebimde şu anda 110 TL'm var. 20 gün var. Nasıl geçineceğimi ben de bilmiyorum. Ne yapacağım bir şey yok.
Peki,
Biz deyik belə 4 olsa bize yeter, 4,5, 4 olsa iyidir kızım.
evet. Peki şu anda asgari ücretle geçim sağlanabiliyor mu?
Yok, saklanmıyor. Yetmiyor. Geçim olmuyor yani. Neye kalkak yalan edək kızım.
Peki
Olsa iyidir, çok iyidir. Yani ihtiyaç görülmüyor ha. O zaman ihtiyaç başarılı olacak kızım acık.